217 Birleşik Irak Türkmenleri Cephesi listesinin 11. sıra adayı Yasin Sabah Yayçılı, seçim propagandasının son gününde memleketi Yayçı kasabasında halkla bir araya geldi. Yayçı kasabasında düzenlenen buluşmaya Irak Türkmen Cephesi ve Birleşik Irak Türkmenleri Cephesi listesi Başkanı Mehmet Selman Ağa da katıldı. Seçim atmosferinin yoğun şekilde hissedildiği programda birlik ve beraberlik vurgusu öne çıktı.
Bakın Irak Türkmen Cephesi listesi olan Birleşik Irak Türkmenleri Cephesi listesi neçe tane utar. Aha burada söz veriyorum Yayçı'da bunu göreceksiniz. Allah'ın izniyle Kerkük'ün rengini hep beraber göstereceğiz. Bu memleketin asıl renginin ne olduğunu, dilinin renginin ne olduğunu, bu memleketin asıl sahipleri, tapu sahipleri, emlak sahipleri kimlerdi? Bizik yoksa o birleridir. Herkes çıkıptır, ihnel melalik. Yok, bizik melalik. Bizik bu memleketin sahipleri. Bizik bu memleketin heviyesi. Kimse demesin Kerkük'ün heviyesi beladı, yok rengi beladı, yok oranın buranın kalbi de kutsüdür. Kerkük kıyamete kadar, kıyamete kadar, kıyamete kadar Türkmanındı, Türkmanın kalacak. Hep böyle bizim Kudsümüz, kalbimiz, Kabe'miz ve bizim her yerimizdir.
4 gün kalıp listemiz, milletimiz ve önümüzdeki aday kazansın. O da fakat sandıklara oyumuzu bırakmaktan. Mesajımız bugün açıktır. Çalışmak, ayrımcılık yapmamak, bəli, bir olmak ve beraber kalmak. Allah'ın izniyle milletimiz farklı bir şey gösterecek bu seçim. Ve yeni bir sayfa tarihte yazacak izzetten ve kerametten bütün milletimiz için.